Birçok sanayicimiz Amerika'ya mal satmak istiyor ama bir türlü bunu beceremiyor. Bunun için bir yöntem var. Amerika'ya Amazon'la açılabilirsiniz. Şimdi birçok sanayicimizde de şöyle bir yanlış algı var. Zannediyorlar ki Amazon küçük satıcıların yer aldığı bir yer. Hayır, Amazon'da birçok listenin e, cirosu Türkiye'deki büyük diyebileceğimiz sanayiden daha fazla. E, Amerika'da e-ticaret bir trilyon dolarlık bir hacme sahip ve bu bir trilyon doların dört yüz milyar doları Amazon'da yer alıyor. Şimdi bahsedeceğim şey şu. Siz eğer Amerikalılara mal satmak istiyorsanız orada lokalize olmanız lazım. Amerikalı'da Çinli orada, Hintli orada, Paki orada, Avrupalı orada ama biz Türkler yokuz. Orada olmanız gerekiyor. Amerikalı size telefon açtığında ulaşabilmesi lazım. Zaten sizin de birçoğunuzun dikkatini çekmiştir. Birçok fuara katıldım. Hiçbirinde Amerikalı alıcıyla karşılaşmadım. Karşılaştıysam da çok yüzde bir oranındadır. Çünkü bunun sebebi genelde firmalar, ülkeler gidip Amerika'da lokalize oluyorlar ve ürünlerini oradan satıyorlar. Amerikalı alıcılar genelde bir trader, importer, agent kullanıyorlar. Bunun sebebi Amerikalılar için sürdürülebilirlik çok önemli ve bütün dünya onlara arz ediyor ürünlerini. Haliyle onlar bizim beş kat kişi başı gelire sahip bir ülke oldukları için, satışla ilgili bir sıkıntıları olmadığı için maliyetlerle ilgili komisyonculara, aracılara para vermekten çok çekinmiyorlar. Onların tek derdi sürdürülebilirlik. Burada bunu sağlayabilmek için de şartnamelerini oluşturuyor. Ne kadar istiyorlar, hangi zamanda istiyorlar, hangi kalitede istiyorlar bunları belirleyip bu aracılar vasıtasıyla tedarik etmeyi tercih ediyorlar e, ithalat kısmında. Eğer siz Amerika'da yer alırsanız, orada bir şirketiniz olursa, markanız olursa, banka hesabınız olursa, işte bir kart vizitiniz, bir adresiniz olursa ve Amazon'da satış yaparsanız zaten bunların dikkatini çekeceksiniz. Amazon'da yorumlarınız birikecek listelerinizde ve Amerika'daki bu zincir mağazalar, atıyorum Walmart gibi, eBay gibi, pardon Costco gibi zincir mağazalar sizinle irtibata geçebilirler. Peşi sıra siz bunların kapısını çaldığınızda bakın bizim ürünlerimiz Amerika'da, satıyoruz, buradayız, gerçeğiz, şirketimiz var, depomuz var, ürünlerimiz var dediğiniz takdirde satın almacının tavrı ile buradan mail atarak veya fuarlarda karşılaştığınızda kendinizi izah ederek yapmaya çalıştığınız satıştan çok daha etkili olacaktır. O sebeple şu yanlış algıyı kaldıralım ilk önce. Amerika'da, Amazon'da satış yapanlar küçükler değil. Burada devasa firmalar var. Bizim üretim parkurumuz, know-how'ımız, Amerika pazarına ürün üretecek kabiliyetlerimiz var. Haliyle bunları Amazon'da satılabilecek ürünlere çevirebiliriz. Orada son kullanıcıya yönelik ürünler satabiliriz. Bunu değerlendirmenizde fayda var. Şimdi bizim sanayicimiz şunu söyler. Der ki biz yapıyoruz kardeşim, işte konteynere yükleriz, göndeririz, paramızı alırız. Ama burada karlılık çok düşüktür. Bu tedarik zincirindeki değişim ile, gelişim ile şöyle bir şey oldu. Üretici bir ekran ile son kullanıcıya, tüketiciye ulaşabiliyor.
Haliyle aradaki distribütöre, bayiye, tali bayiye, mağazaya komisyon, kar vermek zorunda değilsiniz. Siz daha çok para kazanırsınız üretici olarak. Tüketici daha az para öder, parasını tasarruf eder alışveriş yaparken. Burada tek yapmanız gereken ilgili ülkede lokalize olmanız. Çok net bir örneği var. Amazon nokta com nokta tr, Amazon Türkiye'ye geldi. İşte Alibaba Trendyol'un bir kısmını satın aldı, burada lokalize oldu. AliExpress burada ofisini açtı, lokalize oldu. Lokalize olmak çok önemli. Oranın şirketi olmak çok önemli. Siz de Amerikalılara satış yapmak istiyorsanız orada şirket kurmanız gerekiyor, lokalize olmanız gerekiyor. Artı Amazon'da satış yaparak da ürünlerinizin kalitesini, Amerikalı müşterilerle buluştuğunu satın almacılara ispatlamanız gerekiyor. Bu basit bir yöntem. Umarım uygularsınız. Görüşmek üzere.